Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz neredeyiz? Dolmuştayız. Çarşıya kadar yürümek gözüm kesmedi. O yüzden hemen dolmuşa bindim. Bugün de fazla yürümeyeceğim. Hemen alacaklarımı alacağım. Ondan sonra dolmuşa binip tekrar eve gideceğim. Yumurtada büyük indirim var Niktaş'ta arkadaşlar. 2-3 koli <laughs> yumurta alıvereceğim bugün. Haksız mıyım? Ondan sonra Migros'ta da bazı ürünlerde bir alana bir bedava varmış. Onu kaçırmamak için hemen oraya gideceğim. İnşallah vardır. <laughs> Evet arkadaşlar, 3 koli yumurtamı aldım. Çünkü en ucuzu Niktaş'ta. Evet anacığım yaprak gördü. Müzik de çalıyor ama. Ne kadarmış?
349 lira.
Cam değil ama cam olanları var orada. Bir tane de böyle yaprak aldık arkadaşlar. Erbaa yaprağı diyor ama bakalım gerçekten erbaa yaprağı mı? Bakın arkadaşlar, salça da burada. Daha uygun fiyatlı. Aa bak, büyük boyları da varmış Oğulcan'ın. Onlar da 229 TL. Arkadaşlar sonunda Ozmo çikolatayı buldum ya, çok sevindim. Daha çok mutlu oldum ki anlatamam sizlere. Eve gidince tadım yaparız hep beraber inşallah. Şu an o kadar çok sevindim ki anlatamam arkadaşlar ya. Hatta sizlerden önce denedim bile bir tane orada. <laughs> Dürüst olayım. Bayıldım bayıldım. Çok güzel. Fiyatı biraz pahalı ama olsun.
Yap yanıyordum, bulamadım.
Evet arkadaşlar, Niktaş farkını gördünüz değil mi? Ozmo çikolatalardan getirmişler. Çok mutlu. O kadar çok mutlu oldum ki anlatamam sizlere. Gözlük de burnumdan aşağı düşüverecek şimdi. Niktaş'ın aldıklarım toplamda 1000 TL tuttu arkadaşlar. Şimdi bakalım bir de Migros'a gideceğim. Bakayım orada ne kadar harcayıvereceğim. Yaprak aldık. İnşallah güzel çıkar. Bayrama bir zeytinyağlı dolma yapıveririz kız. Ay şaka gibi, kartımı bırakayım ben orada, geri çıkayım. Allah'ım yarabbim. Neyse ki arkamdan bağırıverdiler. Sıcak başıma vurdu be. Şaka gibi. Aradığım şeyi buldum, bir alana bir bedavaya arkadaşlar. Bir sürü aldım. Toplamda ne kadardan ne kadara düştü? 827 TL'den 413 TL düştü. Yarı yarıya düşüverdi arkadaşlar. Vallahi çok iyi ya. Kızlar kızlar eve geldik.
Yemin ediyorum Merve, şu çikolatayı aldın ya, araba alsan o kadar sevinmezdim.
He. Vallahi o kadar çok sevindim.
Anam, Niktaş'ın içinde nasıl bir gol.
He.
Kendini kaybetti kız.
Arkadaşlar o kadar çok.
Bakmadığı market kalmamıştı geçen bayram.
Evet. Aynen öyle. O kadar da kızdım ki niye dedim Niksar'a dedim hiç getirmiyorlar. Niktaş farkıyla hemen getirmiş. Demek ki geçen bayram çoğu kişi sordu. Bu bayramda da getirmiş. Çok iyi etmiş. Vallahi çarşıya indiğimde bir yarım kilo daha alacağım arkadaşlar.
Bence de.
Acayip.
Tadı da çok güzel.
Evet. Hatta açayım sizlerle de beraber bir tane daha iyi vereyim.
O kadar güzel ki arkadaşlar.
Yemin ediyorum araba alsan bu kadar sevinmezdin ha.
He vallahi kız, ne kadar çok sevindim.
Anam Diktaş'ın içinde bir görseydiniz arkadaşlar.
Ay.
Şaştım kaldım, bu kıza ne oluyor ya dedim.
Bu yumurtanın dışına beyazlık taşmış.
He.
Evet, gelin yakından görün arkadaşlar. Ay, şöyle güzel bir çikolata. He. Ana içi boş. Şansıma görüyorum. Gördünüz mü kız? Size göstereyim diye şey yaptım.
He.
İçi boş. Bir tane daha yiyeyim. <laughs>
Fazla yeme fazla.
Yalnız tadı var ya. Heh, bak bu daha güzel. Şöyle. Arkadaşlar.
Ha, çok güzel. Ben de yedim bir tane.
Yalnız
Şahane ötesi bir şey.
tadı efsane. Verdiğim parayı sonuna kadar hak ediyor bu çikolata arkadaşlar. Çok pahalı ama yapacak bir şey yok. Ben çarşıya indiğimde yine bir yarım kilo daha alacağım. Yoksa nerede bulacağım bir daha bu çikolatalar?
Kilosu ne kadardı? 400 küsürüydü.
400 küsür TL'ydi. 216 TL tutmuş bu. Yarın da yine bir 200 liralık daha alırım. Acayip güzel. Acayip arkadaşlar. Gider gelir yerim ben, bu bayrama kadar biter ki kız. Vallahi.
İyi ki sende.
Vallahi bak o kadar tatlı, o kadar güzel ki. Benim hani o en sevdiğim bir çikolata vardı ya ki ondan bile güzel. Gerçekten tadı efsane. Diğer aldıklarımı göstereyim. Yalnız benim Diktaş'taki halimi görmeniz lazımdı arkadaşlar.
<laughs> İzin verselerdi çekerdik de izin vermiyorlar orada da.
Anneme iki tane... Evet. Yo, izin vermiyorlar değil. Saçma sapan cümleler kuruyorlar. O yüzden de ben duymak istemediğim için o saçma sapan cümleleri o yüzden çekmiyorum. Yoksa orada da çekim yapıyordum. Hiç kimse bir şey demiyordu. Ondan sonra aşağı Niktaş hatta bilhassa gel bizim burayı çek, orayı çekme demişti. Hatırlıyor musun?
Reklamımızı yap dediler.
Aynen öyle.
Değil mi?
Hı hı. Ondan sonra yok millet kafayı yemiş, yok bilmem ne etmiş.
Yani video çeken kafa mı iyi ben anlamadım.
Kendi kafalarına bakmıyorlar, karşıdaki insana kafayı yemiş muamelesi yapıyorlar.
Ya işte Merve böyle biz burada konuşuyor ya. Bizim bu konuşmamıza ters tepki verenler de var.
Ya ama onlar da aynı onlar gibilerdir de o yüzden.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yok özel araba tut. Benim bileceğim bir şey özel araba tutmak.
Aynen öyle. İşte millet
İşte o insanda o arabadaki dolmuştaki kişiler gibi demek ki onun için yer vermek zorunda değil diyor.
aynen öyle.
O saygıdan geçiyor.
Doğru. Bak bir şey söyleyeyim mi? Doğru, yer vermek zorunda değil. Çünkü neden biliyor musun? Saygı yok, terbiye yok, hoşgörü yok.
Aynen öyle.
Böyle insandan zaten öyle bir şey de bekleyemem. Ben çok haklısın.
Yani terbiyeli insan da zaten hemen kalkıyor, yaşlılara yer veriyor.
Aynen öyle. Saygı.
Sen mesela bak adam dün dolmuşa bindi.
Tabii.
Sen oturuyordun.
Aynen öyle.
Adam ayakta duracaktı ki amca gel otur dedin.
Aynen öyle yani.
Teşekkür etti, o oturdu.
Öyle ya.
Yani yaşlıya hürmet apayrı bir şey.
He bak hürmet de olmadığı için tabii ki de beklemiyorum ben o şeyi o kişiden.
Yaşlıya hürmet apayrı bir şey. Gençler ayakta durabiliyor ama yaşlılar duramıyor.
Ben mesela dizimden rahatsızım. Ben o arabada nasıl durayım elimde iki koli yumurtayla?
Aynen öyle.
Terbiyeye bakıyor.
Aynen öyle. Ya
Araba tutup tutmayacağım da beni ilgilendirir. O söyleyen kişiyi değil yani.
aynen öyle.
Kusura da bakmasın böyle konuştuğum için.
Aslında bunu hiç konu bile etmeyecektim de laf lafı açınca şey oldu arkadaşlar.
Yani.
Yani o kadar Niksar'da o kadar çekim yapıyorum, şey yapıyorum. Çoğu alıştı, şey yaptı ama çoğu da şey yapıyor.
He he. Abes görüyor.
He, onlar da artık es geçiveriyorum. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Neyse.
Biz işimize bakarız.
Aynen öyle.
Bu bizim işimiz.
Tabii ikisi.
En güzel işimiz hem de.
Yani ilerlemeye çalışıyor sonuçta. Ha, buradan bir de hoş canlı yayında da söyleyeceğim tabii ki arkadaşlar.
Aynen öyle. He. Aha.
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Anam bir baktım abonelerim pıt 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 düşmeye başladı. Sandılar ki herhalde ücretli oldu diye.
Değil.
Abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Sadece katıl butonuna tıklarsanız ücret ödeme.
Aslında bence yapma Merve onu.
Ya onu zorunlu değil. Hoş abone olmak da zorunlu değil. Orası artık insanların gönlünden geçen.
He yani.
Ben üyelik şeyi açtım sadece.
Tabii ki de.
Üye olanlara özel de farklı videolar çekeceğim. Onlara özel canlı yayınlar yapacağım arkadaşlar. Sadece üye olanlar o videoları seyretmiş olacak eğer üyem olursa.
Onu artık biraz daha kitlemiz genişlediği zaman yaparsın.
Ya işte diyorum ya, ona bağlı olarak yapacağım. Ama normal abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Gençler tabii bunu algılayabiliyor ama biraz orta yaş ve üst segmentler, yani yaşlı demiyorum arkadaşlar.
Teyzeler, teyzeler.
Aynen öyle. Teyzeler, dediler, canlarım benim.
Onlar bizim canımız ya.
Aynen öyle.
Biz de onların peşi sıra gidiyoruz.
Tabii ki. Canlarım benim. Onlar beni yanlış anladı herhalde. <laughs> O yüzden bir baktım pıt pıt <laughs> aboneler düşünce ana dedim, ben dedim yanlış anladılar.
He, yok. Öyle şey olur mu?
Görüyor mu dedim. Canlı yayında da söyleyeyim dedim. Burada da söyleyeyim dedim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece katıl butonunu üyelik açmak için ben şey yaptım. Üyelikler sadece 15 TL. Onu da isteyen isteyen olur, isteyen olmaz.
Üye olmak isteyenler. He.
Kimseye zorlama yok.
Tabii canım.
Hoş abone olmadı da isteyen abone olur, isteyen olmaz. Onda da bir zorlama yok. Ama abone olmak ücretsiz, desteklerseniz seviniriz. Yine çok konuştum bu ben. Aa, ne çok konuştum. Çorapları söylerken kendime de bir çorap alacaktım arkadaşlar. Bulamadım. Normalde BİM'lerde Pentine'in çorapları 49 TL'ye görmüştüm. O zaman niye almadım Merve? Ah ah ah. Şimdi bulamadım.
İşte bir şeyi ilk gördüğün zaman alacaksın.
Aynen öyle, bulamadım. Niktaş'a baktım, baktım 70 küsür lira. Bir dahaki çarşıya gidişimde farklı BİM'lere de bakacağım. Ya da akşam Buğra'ya söylerim motorla. Şey yaparım çünkü acayip sıcak arkadaşlar.
Çok.
Nefes almakta bile zorlanıyor insan. Sonra çamaşır sodası aldık. Bunlar bile aldı başını gidiyor.
Kaç para?
En düşüğü 42 TL.
Ya.
5 liraya 6 liraya alıyordu.
Ama Merve beyaz çamaşırlara da güzel oluyor ya.
Evet, güzel oluyor. O yüzden aldık. Olca salça.
Bizim vazgeçilmez, evet bizim vazgeçilmez salçamız Olca salça oldu arkadaşlar.
İndirimde.
Niktaş'ta bir baktık 109 TL'ye düşmüş, hemencecik alıverdik. Ondan sonra yaprak aldık ayol, yaprak. Erbaa yaprağı diyor ama bilemedim. Damarları ince görünüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bayrama bir zeytinyağlı dolma sararız inşallah.
Allah nasip ederse inşallah.
Aynen öyle. Ondan sonra bakar mısınız? Koli koli yumurta aldım. İndirimde. En ucuzu Niktaş'ta.
Dün 2 koli aldık, bugün 3 koli aldık.
Evet.
Bakayım yarın da alabilecek miyiz?
He, ama dün biz pahalıya aldık Gülcü'de.
He.
Orada 69 liraydı, burada 59 lira. 10 lira şeyli. Gördünüz değil mi? Her birinden 10 lira, ana sana 30 lira.
Yani.
Gördün mü?
Vallahi Niksallılar Niktaş'a gidin gidin alın.
Koşun koşun gidin arkadaşlar. En ucuzu yumurta Niktaş'ta. Ondan sonra yumurta çikolatalar Niktaş'ta. O kadar çok mutluyum ki anlatamam sizlere. Zaten jest ve mimiklerimden de anlaşılıyordur herhalde.
<laughs>
<laughs> Neyse şimdi o kadar çok terledim, o kadar terledim ki arkadaşlar bir dondurma koyacağım, dondurma yiyin.
Dondurma değil de şey yiyelim, garnitürlü.
He, o da olur.
Buz gibi olmuştur o.
O da olur. Dün yapmıştık yoğurtlu garnitürlü Rus salatası.
He, he, he. Akşam yiyemedik sade salata şey piyazla çorba yedik.
He. Allah'ım yavru kuşum. Yerim ağzını.
Yerim ağzını.
Neyse şunları da bir toplayayım. Şunları da bir dolaba koyayım. Erimiş bayağı bir. Balkona çıktık.
Merve, şortlarını çıkarttım. Hiçbirinin beli şey etmeyi. Hep büyük geliyor. O dar gelen şortlar. Onlara bir lastik takayım. Mezeklerini de öyle giydireyim bari.
Yapacak bir şey yok.
He. Dön bakayım bana.
Baksanıza çöp gibi oldu.
He ya çok güzel. Bana dön. Bana dön. Dön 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 dön. Kirpi çöpü gibi bacaklar, kollar. Of. Of. Ha. Ha. Burada bunu bir tıraş etmedi ya.
He.
Vallahi billahi. Söyle söyle sen dinle. Hiç değil akşamları sabahları zaten şey etmez sabahla da akşamları da yediremiyor, ilaç veriyor diye.
He.
Şimdi verek de yesin ferah ferah. Ha.
Aynen öyle.
Baksana sakalı bıyığı kendinden önce bakıyor. Elinde bir telefon.
He. Şey yapmıyorsan kuaföre götür he mi?
He. Güzel mi? Ah, buz gibi ceneyi. Şimdi bu senin bir uykunu getirsin he?
<laughs>
Zaten kalkmıyor da hiç.
He.
Vallahi. Artık var ya şurası şey etmiş Merve. Kızarmış delinmeye yakın yani.
He.
Bir deri bir kemik.
İyi de sürekli. He, baksana.
Ne olacak?
Nasıl kiloluydu?
He, bir göbeğe vardı ki pantolonlar zor oluyordu arkadaşlar. Şimdi o olmayan şortlar beli büyük geliyor. Lastik takayım da öyle giydireyim bari. Çıkarttım ortaya zaten.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Arkadaşlar biz neyi unuttuk?
He ya, bat yapacaktık.
Bat yapacaktık, ev ekmeğini unuttuk.
Ev ekmeğini güneş başımıza geçti.
Yahu, siz onu diyorsunuz.
Apar topar aldık geldik.
Ben Migros'tan arkadaşlar bir şey aldım.
He.
Bir alana bir bedava. Onu göstermedim çünkü gösterilecek bir şey değil.
Evet, kişisel bir şey.
Ondan sonra evet, kişisel bir şey. Bir alana bir bedava deyince zaten havada sıcak.
Hava da sıcak.
Girdim, aldım. Kartı da markette bırakıyorum arkadaşlar. Çıkıyor. Arkamdan hem oradaki müşteri hem kasadaki çocuk. Bayan bayan dedi, kartınızı dedi almayı unuttunuz.
Anam iyi ki söylediler ha.
He, tabii.
Allah razı olsun.
Ondan sonra ay dedim, sıcak başıma vurmuş dedim, teşekkür ederim dedim.
Ay. He, bak ekmeği de almadan geldik.
He, ekmeği de almadım.
Ev ekmeği.
Ay vallahi bir de
Onun içinde ne yapacağız?
çok limitli kartıdık bir de ana.
Ne yapacağız Merve?
Ne yapacağız? Meyveli kek yapıvereceğiz.
Başka?
Başka? Tavuk çevirisi.
<laughs>
Tavuk en sevdiğim şey. <laughs> Etten daha çok seviyorum tavuğu hakikaten.
Allah seni.
Yarın da bayram alışverişine çıkıvereceğiz arkadaşlar. Dedim erkenden yapak, ondan sonra da daha dışarıya çıkmayak. Her yer kalabalık oluyor zaten dedim.
Biz duramak yine.
Yok yok. Gerçekten. Aa.
Yürünecek bir şey yok yani.
He ya. Şey bir de kalabalık.
Vallahi hava da sıcak. Hı hı.
Zaten benim sıcakta kafa iyice gidiyor. Allah korusun kartı martı bir yerlerde bırakırım.
<laughs>
Vallahi herkes böyle olmaz.
Tabii.
İyilerine denk geldik de arkamızdan bağırıverdiler.
Bir de kötülere denk gelirse
He, Allah kötülere hiç rast etmesin. Vallahi Allah hep iyilerle karşılaştırıyor. Böyle de devam etsin.
inşallah.
Aynen öyle. Hemen şunları bir çöpe atayım. Arkadaşlar ellerimi de bir güzel yıkayıvereyim yine. Evet, siz bir bardak şeker koyabilirsiniz ama ben biraz daha az koyuyorum. Çok şekerli olduğumu seviyorum. İçine bir de meyveleri koyunca daha şekerli olur.
Hı hı.
O yüzden azıcık şeker. Bir bardağa yakın, iki parmak eksik. Hemen bunları güzel bir köpük köpük olana kadar çırpıveriyorum. Bakın iyice köpürecek arkadaşlar. O zaman kekiniz çok güzel kabarıyor. Bir de tabii bizim kalıp biraz büyük olduğu için iki paket kabartma tozu koyuyoruz biz. Mis gibi oluyor. Mis, hele bir de içinde meyveleri de oldu mu Allah gibi de yanında ya. Evet, bakın.
Güzel köpük köpük oldu arkadaşlar. Bayrama baklava neyin almayacağım. Çünkü şey oluyor, ne derler ona arkadaşlar. Bu bayram hiç canım istemiyor. Geçen bayram çok istediydi. Kaç çeşit birden aldıydım. O da çoğunu yiyemediydik. Bu bayramda da ne yapacak? Merve bayram pastası olarak Alman pastası yapacak. Yok kız, amonyaklı. O da Alman pastasıydı.
Amonyaklı pasta. Bilmiyorum.
He, ben öyle biliyordum. Almanların da öyle amonyaklı bir pastası var. Dur.
Ama çok güzel oluyor.
He, bir de şey var kız. Böyle yuvarlak tombul, o da Almanların pastasıydı herhalde. Çörek gibi böyle şey yapıyor, içerisine krema sıkıyor böyle.
Ha.
He kız, anam ne kadar güzel şeyleri var ya. O yüzden zaten he?
Alırsak ekler alak Merve, ekler.
He, ekleri severim. Alırsak ekler alırız.
Ben de severim.
Ama baklava falan almayacağım. Canım hiç istemiyor çünkü. Şekerimi koydum. Ondan sonra sütümü koydum. Daha koyacağım bir dakika. <laughs> Bir bardak süt. Oo.
Ha.
Ondan sonra sütümün ağzını hemen kapatayım. Bir bardak sıvı yağ koyacağım arkadaşlar.
Onu ben doldurayım mı?
He, dolduruver bari kız. Ay, meyveli pastayı çok merak ediyorum. Bir Yok, çıkartmama gerek yok ki.
Buzluktan çıkarttın mı? Öyle mi?
Tabii. Bir bardak sıvı yağımı da doldur doldur ekliyorum. Ekledik mi? Ekledik. Şunları şöyle iki karıştırayım. Şöyle. Heh. Şimdi unumdan ekleyeceğim bakalım. Biz un yedeklemiş miydik?
Evet.
Tamam, çok güzel. Çünkü bol bol tarifler çekeceğiz. Birazcık daha koyu. Bence bu tam gelir diye düşünüyorum. Yavaştan. Hepsini kabartma tozunu koyduktan sonra içerisine aslında sadece alt tabanına böyle koyayım diye düşündüm. Sonra geri vazgeçtim. İçerisine karıştırıvereceğim.
He.
Arkadaşlar tabii bununla değil, spatula ile karıştıracağım. Elimin ayarı da vallahi çok güzel ha. Gerçekten elimin ayarına bakar mısınız? Az daha koysam mı acaba?
Bence de. Bu çok cıvık.
Değil mi? Hoş. Azıcık daha şöyle azıcık daha koyayım.
Heh.
Elimin ayarı bence çok güzel.
Çırptım çırptım karıştırdım. Sana kek yaptım. Evet. Biraz daha iyi oldu gibi sanki. Nasıl? Az daha mı koyayım?
Evet.
Bak hele.
Evet.
<laughs> Anacığımı görüyor musunuz?
Koy, koy onu koy. Ha?
Elimin ayarı pek iyi değilmiş. Ellem koydukça koyuyor ha.
Bence de. <laughs>
<laughs> Bence bu sefer oldu gibi.
Bence de. Bak şey derken bile katmer katmer oluyor.
Şu sineklerden de böceklerden de hep bıktım kız.
Yani akşamları balkonda oturamıyor böceklerden.
Vallahi koluma bir şarpadana yapışıyor veriyor, aklıma atıyor. Bakın güzel oldu arkadaşlar.
Ha.
Kat kat oldu. Şimdi içerisine şekerli vanilin atayım. Değil mi?
Aha.
Ondan sonracığıma 2 paket kabartma tozunu atayım. O dediğin karbonattan yok BİM'lerde.
He ya.
Bir kere getiriyorlar daha yok.
Onu baktık ekmeğe unuttuk işte.
Hey ya.
Yoksa buz gibi şey yiyecektik.
Bat yiyiciydik.
Bat yiyecektik.
Olsun, tavuğu da çok severdim ha.
Yarın yeriz batıda.
Bir bayrama da zeytinyağlı dolma yapak.
Şey de güzel olmuştu hem Merve.
Ne?
Yoğurtlu.
He ferah ferah yedik balkonda.
Üstüne de pul biberli yağ döktüm. Oo, buz gibi.
Ha. Şimdi bunları iyice bir karıştırayım arkadaşlar.
Ben de bu arada şeyi yağlayayım.
He. Evet, meyvelerimizden koyacağız. Yeter bence bu kadar. Değil mi?
Yeter.
Hoş yaban mersinini ben daha çok beğendim.
Ha, güzel.
Biraz da ahududu.
Öbüründen az koy.
O birazcık ekşili. Ama çok güzel. Bence yeter.
Tamam.
Bunları hemen buzluğa bir attırıvereyim. Çok güzel görünüyor. Şöyle de bir karıştırayım arkadaşlar. Böyle çok aman aman. Ay baksana kız.
Aa, renk verdi. Ha, yeter Merve. Hemen şeye boşalt.
Bence de. Dur. Şunu şuraya alayım. Anacığım da güzel yağladı arkadaşlar. Şimdi bismillah çekiyoruz ve ay çok merak ediyorum ha.
Fırını da açmadın.
Olsun.
Sıcağına koyaydın.
Oraya sürme. Elindekine sür kıyısını. Kaşığını. Heh. Tamam, tamam, yeter, yeter, yeter. Ölüyü çok yıkarsan gerisini <laughs> He, gerisini siz düşünün.
Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar siz o lafı? <laughs> Çok merak ediyorum.
<laughs> Tamam.
O lafı biliyor musunuz arkadaşlar?
Fırınını da aç.
Allah! Baksana kız rengarenk olacak eline. Dur bakayım yanlış bir şey yapmayacak geçenki gibi ha. 180 alayım.
Orada da açık.
Altındaki tepsileri alayım. Şunları.
Tezgahın üstüne koy.
Şuraya koyayım.
Heh.
Ya da şuraya koyayım. Bismillah diyorum ve fırına gönderiveriyorum. Çok merak ediyorum tadını kızlar.
Arkaya doğru.
Heh. Hadi bakalım pişsin de biz de tadım yapalım. Haksız mıyım?
Evet.
Bana bakın arkadaşlar, airfryer'a vermeyek, fırında yapak dedi anacığım. Üstüne de salçalı sos yaptı. Bir güzel içine dışına sürdü. Birazdan kekimiz de pişti. Bunu vereceğiz. Kekimizi alacağız. Bakalım. Hadi bakalım. Kekimiz. Baksanıza kızlar. Ne güzel pişti.
Şimdi bunu atalım.
Çatladı. Evet, şimdi de onu atalım fırına. Bir güzel o da pişiversin. Ters dönecek mi hemen acaba?
Bilemiyorum.
Hemen tadım yapmak istiyorum. Birazcık ilk sıcaklığı gitsin. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Hüsrana uğradım arkadaşlar. Baksanıza.
İyi iyi yap bir şey hadi.
Tüh.
Yapacak bir şey yok Merve. Ne yapayım arkadaşlar? Olandan ölene çare var mı?
Aha.
Yok. Aha kapattım işte yeter.
<laughs>
<laughs> Fıstık gibi.
Hey, tadına bakarız dediydim.
Ne yapayım?
Ederim. İlk defa böyle bir şey başıma geldi.
He.
Niye böyle oldu?
Acaba oraya o meyvelerden fazla mı oldu da ağır bastı da düştü Merve?
Bilmiyorum, baksanıza.
Baksana. Yanarsın. Oha demedin. Beğenmedin herhalde. He. He. Keşke de normal kek yapaydın. Belki sıcak ya. Ondan şey de bilir mi?
Allah seni kahredecek. <laughs> Nasıl korktum. Birazcık şey şu ne onun adı?
He.
O çok güzel yakışmış ama diğeri aa, Ekşi ya.
Yakışmamış he mi? Ha, keşke de koymayaydın. Normal kekimizi yapaydık.
Ama
Ama güzel kabarmış.
soğuyunca daha güzel olur diye umuyorum da öyle aman aman ohalık bir kek olmadı arkadaşlar.
Belki o zaman oha dersen soğuyunca. Şimdi daha çok sıcak.
Dersem de zaten canlı yayında söylerim.
He.
Bari parçalanmışları yiyeyim. Ne yapayım kız?
<laughs>
Ama yaban mersin çok güzeldi.
Ya.
Vallahi.
İyi iyi didiklenmiş yeri iyice şey ettin ha.
Zaten açıyor da iyice açmış olduk. Boş ver. Acaba
Yaban mersini koysaydın keşke.
sadece bu üst tarafına mı koysaydım diye düşündüm.
Bence oraya bak ağır basmış meyve. Meyveler meyve dedim. Bak çok olmuş burada. Onun için orası kalkmadı. Merve.
Bence de öyle oldu.
He. Keşke birkaç tane koyaydın.
Kız yine de güzel. <laughs> Ama dediğim gibi böyle benim bir şeyim vardır ya, oha yani aynı Ozmo'da yaptığım gibi. Öyle bir şey yok ama güzel, he, ama güzel oldu arkadaşlar.
Belki soğuyunca güzel olur.
Sadece acaba dedim,
İşte herhalde bir tarafa meyve çok oldu, ondan oldu.
ha, döktüğüm tarafa çok oldu herhalde.
He.
Keşke şöyle şey yapaydık bir de daha güzel olurdu diye umuyorum arkadaşlar.
İyice karıştırmadın mı? Ha. Tabii ondan oldu.
Neyse sizlere artık burada veda edelim.
Tadı yerinde olsun da.
He. Ay ben de diyorum nereden bu sıcaklık geliyor? Fırın çalışıyor ya hale.
Fırın var ya.
He, fırın dedi çalışmışken dedi. Tavuğu da dedi fırına atıverek dedi.
Yani sıcağına koyak bir daha airfryer'ı ısıtana kadar.
He.
Ne gereği var? Biraz tasarruf Merve.
<laughs> Güzel güzel. <laughs> Valla. Neyse bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.